Herkese merhabalar. Şu anda Kazakistan'da Şimbulak Kayak Merkezi'ndeyim. Buraya çok spontane bir şekilde geldim. O yüzden videoyu şimdi başlatıyorum. Biraz etrafı göstereyim. O sırada nasıl olduğunu anlatayım. Ben aslında bugün farklı bir dağa çıkmak istiyordum. Ama hostelin sahibi dedi ki orası biraz tehlikeli, tek başına gitme. Bak burada iki kişi var, onlar Şimbulak'a gidecekler. Onlarla birlikte git dedi. Ben de mecburen tamam dedim. Buraya teleferikle geldik. Burası Kazakistan'daki en popüler kayak merkezlerinden bir tanesi. Şu anda bayağı da bir turist var. En yoğun sezonu bu aylarmış. Şöyle yan yana üç tane pist var. Başlangıç, orta ve ileri seviye için. Pistlerin uzunluğu da yaklaşık yirmi kilometreymiş. Bu bölge de yine Tanrı Dağları'nda yer alıyor. Şu anda benim bulunduğum nokta iki bin üç yüz metrede. Pistin en üstü de üç bin iki yüz metredeymiş. Şimdi biraz aşağı doğru yürüdüm. Burada çok güzel dağ evleri var ahşaptan. Onları göstereyim. Manzaraları da böyle. Bu arada hava çok soğuk değil. Yani tam derecesini bilmiyorum ama eksi onun altında değildir diye düşünüyorum. Çok rahatlıkla gelinip kayılabilir. Teleferiğin manzarası baştan sona kadar çok güzeldi. Ama bence en güzel kısım bu sondaki dağlara yaklaşırkenki kısım. Hava da güneşli olduğu için bütün tepeleri görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Şimdi biraz fiyatlara baktım bilgi verebilmek için. Eğer tam gün alırsanız otuz beş dolar, yarım günlük alırsanız da yirmi altı dolar ediyor. Türkiye'deki fiyatları şu anda hiç bilmiyorum ama genel olarak buranın daha uygun olduğunu söylüyorlar. Şimdi burada drone uçuracağız. Hazırlıkları yapıyor. Buraya da videoları eklerim mutlaka.
Şimdi teleferiğe geri biniyoruz. Şöyle bir bilet almanız gerekiyor. Gidiş dönüş on iki dolardı.
You know. So if you first day you happy, then maybe next time you go.
Şimdi Kazak mutfağını denemek için böyle bir restorana geldik. Bağırdak ismi. Tabii ki at eti yiyeceğiz. İçeriği göstereyim önce. Çok güzel bir dekorasyon var burada. Burada da güzel bir resim varmış. Önce şöyle bir çay getirdiler. Fas çayıymış. Limon var içinde. Şimdi de kımızımız geldi. At sütü. Normal süt gibi gözüküyor aslında. Evet, şimdi kokusuna bakacağım önce.
Okay.
Hii, çok kötü kokuyor. <laughs> Çok ekşi kokuyor. Şimdi yemeklerimizi göstereyim. Bunun ismi beş parmak. At etinden yapılıyor. Ortadakinin ismi nanmış. Böyle ekmek gibi bir şey. Burada da beş parmak var. What is this?
Pa- Pame? How do you call it?
Uh,
Pame?
I don't know.
It's called Pame. I, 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 I this one.
Kazak yemeği değil mi? Ha, Kazak yemeği, tamam, bu farklı bir yemekmiş.
No, no, no.
Bunlar Kazak yemeği.
Ramyeon maybe. I don't know.
Yeni bir şey geldi. Bunun da ismi bağırsakmış. Yanında da yoğurt gibi bir şeyle servis ediyorlar.
Mm. Yeah.
Şimdi Fas çayını deniyorum. Rengini göstereyim. Biraz böyle şekerli gibi. Benim çok hoşuma gitti. Bu yemeğin üstüne yani güzel bir çay oldu. Artık her şeyden denediğime göre biraz yorumumu belirtebilirim. Bu beş parmak gerçekten çok lezzetli bir yemekti. At etiyle ilgili çok sert olduğunu söylüyorlardı ama ben buna katılmıyorum. Gerçekten gayet yumuşak bir etti. Burada bağırsak bizim pişiye çok benziyor. Tadı gayet güzeldi. Bunun şu anda ismini unuttum ama bu da çok güzeldi. Yanında verdikleri yoğurt sadece biraz e, garip. Bizimkine göre daha koyu bir kıvamı var. Onu çok beğenemedim ama genel olarak yemeklerin hepsi çok güzeldi. Şimdi at sütüyle ilgili bitiremedim gördüğünüz gibi. Çünkü içmesi gerçekten zor. Ama yine de bence denenebilir.
Çayımızı zaten söyledim. Gayet beğendim tadını. Herkese günaydın. Saat şu anda beş buçuk. Bugün Almatya'ya üç saat uzaklıktaki bir kanyona gideceğiz. O yüzden bayağı bir erken çıktık. Şimdi ekibin kalanıyla buluşacağımız yere doğru ilerliyoruz. Oradan büyük bir otobüs bizi alacakmış. Onunla beraber gideceğiz. Yine Şimbulak'a gittiğim arkadaşlarımla birlikte gidiyorum. Ama bir kişi daha eklendi. Böyle garip bir grup olduk. Bir Çinli, bir Singapurlu, bir Kazak, bir de ben. Hepimiz aynı hostelde kalıyoruz. Hostelde kaldığımız kişiler de çok iyiydi. Sabah beş bile olsa kalkıp bize kahvaltı hazırladılar. Kahvaltımızı edip çıktık. Şöyle kalabalık bir grupla gideceğiz. Yani aslında bu bir tur. Ben çok fazla detayları bilmiyorum. Onunla Kazak arkadaşımız ilgilendi. Ama yirmi dört dolar ödedik ve sabah beşten akşam on bire kadar uzun bir tur. Şehir dışında birkaç tane noktaya gideceğiz.
Интернет желісі жоқ. Сіздерге міндетті түрде ақша керек болады. Ә, элементарно атқа отырсаңыздар Көлсайда.
Şimdi ilk durağımıza geldik. Burası Black Canyon. Aslında biz Charyn Kanyon'una gitmek istiyorduk ama maalesef şu anda oraya yollar kapalıymış. O yüzden buraya geldik. Burası da gayet güzel. Bu taraftan da göstereyim nehri. Rengi gerçekten çok güzel şu anda kış olmasına rağmen. Burada kanyonun üstünde drone uçurmaya çalıştık. Güzel görüntüler çıktıysa buraya da eklerim. Kamera ekipmanlarımız çok iyi. Gördüğünüz gibi büyük bir kamera var. Bir tane drone var. Bir de benim kameram var. Böyle çekimlerimizi yapıyoruz.
Golden Quails, Tian Shan, Orange Roundheads, Spring and others. The fauna is also rich and diverse, has more than two hundred species of birds and monkeys.
Şimdi otobüsten indik. Hı hı. Oturabilir miyim buraya?
Yeah.
Süper. Ben öne oturmak istedim. Çekmek için.
You wanna drive up here?
Şimdi burada böyle küçük bir nehir var. Bunun üzerinden arabalarla geçeceğiz. Buradaki. Öne oturduğum için çok şanslıyım. Bütün yolu çekebiliyorum.
Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого.
Bu yollara sadece bu arabalar girebiliyor. Yine bir nehirden geçiyoruz bakalım.
Үйреніп кеткенбіз ғой. Солай айтамын. Ол турист басталғалы тасып келатыр ғой. Good, yeah. Hey, Dad. Ah, you can stop now.
Bu arabalarla yolculuk yapmayı Moğolistan'dayken çok istemiştim. Kazakistan'a kısmetmiş. Gerçekten çok eğlenceli bir yolculuktu. Arabalar buraya kadar geliyormuş. Sonrasında yürüyerek devam edeceğiz. Manzaralar harika yine. Yanımızdan bir nehir akıyor. Şu anda Tanrı Dağları'nın eteklerindeyiz. Şimdi böyle bir köprüden geçiyoruz. Nehrin üzerinden. Hava çok soğuk değil bu arada. Yani derece bilmiyorum ama hiç montsuz bile çıkılabilecek kadar sıcak diyebilirim. Şimdi Kolsay Gölü'ne ulaştık. Şu anda tamamen donmuş durumda. Hatta aşağı inip üstünde yürüyenler var. Ben de birazdan inip üstünde yürümek istiyorum. Ama önce bir yukarıdan nasıl göründüğünü göstereyim.
Şimdi gölün üstüne geldim yürümek için. Gördüğünüz gibi tamamen donmuş. Hatta şeffaflık bile yok. Karla kaplı bu şekilde. Bu arada şu anda bulunduğumuz yerin rakımı da bin dokuz yüz metre. Şurası biraz erimiş gibi. Bakın montu çıkarttım bile. O kadar sıcak. Şimdi drone çekimimizi yapıyoruz.
Yeah, bro. Let's go.
Hey.
Okay.
Şimdi son olarak bir de ata binmeye karar verdik. Ben daha önce birkaç kere binmiştim ama çok uzun zaman oldu. O yüzden biraz heyecanlıyım. Ben buna bineceğim.
Давай, девушка.
You look at my wire, my battery's flat, man.
Atı bize böyle verdiler. Kimse de peşimizden gelmiyor. Zaten yolu biliyorlarmış. Böyle iniyoruz. Benim atım en iyisi çıktı. Herkesin önünde gidiyoruz şu anda. Manzaralarımız da bu şekilde.
Аға, қол бұлғап жүр.